Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Sakarya'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Bilgi Merdiven'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Ramazan Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ramazan Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz, hoş bulduk.
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle efendim Bilgi Merdiveni olarak bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz, çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için, bizi ziyaret ettiğiniz için.
Bizim için çok büyük bir keyifti efendim sizleri ziyaret etmek. Ee, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce Ramazan Bey, ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum.
Evet. Evet.
Ee, Ramazan Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu efendim?
Ee, ben Ramazan Kasa, bin dokuz yüz yetmiş yedide on beş yaşında çırak başladım inşaata. kırk yıla giriyor. kırk yıldır bu sektörde çalışıyoruz. Ee, aşağı yukarı yirmi beş otuz yıl kaba inşaat yaptım, bina yaptım. Son on yıldır merdiven ve çatı işleri, tadilat işleri yapıyoruz. Aynı zamanda merdiven üzerine sekiz yıldır Ar-Ge çalışması yapıyorum.
Ar-Ge, yani şunu söyleyebiliriz değil mi Ramazan Usta olarak? Ee, çekirdekten yetişmiş bir isim deriz ya.
Evet, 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 evet,
Bu işin çıraklığını görmüş, kalfalını görmüş, buralara kadar gelmiş diyebiliriz. Şimdi bakmış olduğumuz zaman burada da biraz firmayı tanımak istiyorum.
evet.
Ee, Bilgi Merdiveni kaç yılında kurdunuz? Verilen hizmetler nelerdir?
İşte ben kırk yıldır çalışıyoruz ama son on yıldır merdiven yapıyoruz. sekiz yıldır Ar-Ge yapıyoruz. Yaptığımız çalışmaları merdiven yapımı nokta com adlı web sitemizden yayınlıyoruz. Yani diğer mimarlar, ustalar bizim bilgilerimizden faydalansın diye bütün bilgilerimizde, yani yaptığımız Ar-Ge'yi yayınlıyoruz, paylaşıyoruz ve e, dünyada ilk defa merdiven adım hesabını ben yaptım.
Paylaşıyorsunuz.
Ve bu dünyada kabul gördü.
Evet.
Geri dönüşümleri başladı. Merdivende bir adım hesabı vardır, dengeleme vardır.
Evet. İnce çizgiler aslında bunlar değil mi?
Evet. Ve aynı zamanda e, hem uygulama yapıyoruz, hem internet üzerinden bize talep geliyor, proje çiziyoruz.
Ya,
Merdiven projesi. Çizip internetten gönderiyoruz. Yurt dışına, Türkiye'nin her yerine.
evet. Yani kişinin isteğine göre aslında değil mi yani?
Tabii ölçüleri gönderiyor. O ölçülere göre biz merdiven detaylı çizim yapıp gönderiyoruz.
Evet.
E, biz burada hem kendimiz uygulama yapıyoruz. Hem beton, hem metal, hem ağaç. Yani üç çeşit merdiven yapıyoruz.
Evet, bu şekilde söyleyebiliriz.
E, sektörde bizden daha profesyonel şu ana kadar yok.
Peki Ramazan Bey, burada hizmet verirken nelere dikkat ediyoruz?
Müşterimizin yaptığımız işten hiçbir sorunla karşılaşmaması, merdivenlerimizde teknik olarak dengeleme, adım hesabı, Ve yarın bir gün gıcırtı, ses yapmamasına dikkat ediyoruz ve müşterilerimiz hepsi bize dönüp teşekkür ediyor.
Değil mi?
Biz de müşterilerimize teşekkür ederiz.
Kesinlikle buradan da herkesi bu aile yerine buradan davet etmiş olalım efendim.
<laughs>
Ee, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim efendim. Bu güzel şehrimize, Sakarya'ya, Adapazarı'na katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere hizmet hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz biz de gelip bizi tanıttığınız için. Biz de size teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Sakarya'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Bilgi Merdivene konuk olduk ve buradan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.